Morris öylesine yüksek bir sesle konuştu ki herkes irkildi. Babam denizlerdeki tüm hayvanların daha bulunmadığını söyledi. Tartışma yeniden başladı. Ralph ışıldayan deniz kabuğunu uzattı. Söz dinleyen Morris deniz kabuğunu eline aldı, ortalık duruldu. Jack korkabilirsiniz çünkü insanlar nasıl olsa korkarlar diyor. Buna bir diyeceğim yok. Jack bu adada hayvan olarak ancak domuz var derken herhalde haklıdır. Ama aslında bilmiyor başka hayvan olup olmadığını. Yani kesinlikle bilmiyor demek istiyorum. Morris bir soluk aldı. Babam diyor ki bir şeyler varmış. Neydi onların adı? Mürekkep çıkaran bir şeyler. Mürekkep balıkları. Yüzlerce yarda uzunluğundaymış bunlar. Balinalar olduğu gibi yutuverirlermiş. Morris gene durdu, kıvançla güldü. Canavarlara inanmıyorum elbette. Domuzcuğun dediği gibi yaşam bilimseldir. Ama bilmiyoruz, öyle değil mi? Yani kesinlikle bilmiyoruz demek istiyorum. Biri bağırdı. Mürekkep balığı sudan çıkamaz. Çıkar. Çıkamaz. Bir an için kayanın üstü çekişen, elini kolunu sallayan gölgelerle doldu. Yerinde oturan Ralph'e göre aklın egemenliği böylece çöküvermişti. Korku, canavarlar, ateşin her şeyden önemli olduğu konusunda genel bir anlaşmaya varılamaması. İnsan her şeyi yoluna koymak için uğraşırken tartışma çığırından çıkıveriyor, yeni ve tatsız konular ön plana geçiyordu. Ralph yanında alacakaranlıkta beyaz bir şey görünce bunu Morris'in elinden kaptı ve deniz kabuğunu olanca gücüyle öttürdü. Şaşkına dönen çocuklar sustular. Simon Ralph'e sokulmuş, elini deniz kabuğunun üstüne koymuştu. Simon tehlikelerle dolu bir gereksinme içindeydi. İlle konuşmak istiyordu. Ama bir toplantıda konuşmak korkunç geliyordu ona. Duraksaya duraksaya, belki dedi, bir canavar vardır belki. Toplantıdakiler yabansı seslerle bağırıştılar. Ralph hayretler içinde ayağa kalktı. Sen mi Simon, sen mi inanıyorsun buna? Simon bilmiyorum dedi. Yüreği öylesine atıyordu ki tıkanır gibiydi. Ama fırtına patlak verdi. Otur yerine, çeneni kapa, deniz kabuğunu al, kes sesini. Ralph bağırdı. Dinleyin onu, deniz kabuğu onda. Demek istediğim şu, bizden başka canavar yok belki. Aklını kaçırmış. Bunu söyleyen nezaket kurallarını aldırmayacak kadar sarsılan domuzcuktu. Simon gene konuştu. Belki bizler bir çeşit... Simon insanlığın başlıca hastalığını dile getirmek çabası içinde derdini anlatamaz hale geldi. Sonra birden esinlendi. Dünyanın en pis şeyi nedir? Bu soruyu izleyen anlayıştan yoksun sessizlik Jack'in söylediği kaba ve etkili bir tek heceyle bozuldu. Bu tek hece, hecenin yarattığı rahatsızlık, cinsel hazzın doruğuna varmak gibi bir şey oldu. Sallanan kütüğe gene tırmanan küçükler yeniden yere yuvarlandılar ve hiç aldırmadılar düşmelerine. Avcılar sevinç çığlıkları attılar. Simon'ın gösterdiği çaba başına yıkılmıştı sanki. Kahkahalar onu kıyasıya yumruklar gibiydi. Çaresiz kaldı, ürkerek oturduğu yere çekildi.
Bu bir çeşit hortlaktır demek istiyor belki. Ralph büyük şeytan minaresini havaya kaldırdı. Gözlerini kısıp karanlığa baktı. En aydınlık kalan yer solgun kumsaldı. Küçükler daha mı yaklaşmışlardı? Evet, öyleydi kuşkusuz. Ortadaki otların arasında bedenleri sıkı sıkı düğümlenmişçesine birbirine sokulmuşlardı. Bir esinti hurma ağaçlarını dile getirdi ve bu büyük bir gürültü yaptı sessiz karanlıkta. Kurşuni iki ağaç gövdesi gündüzün hiç kimsenin farkına varmadığı kötü bir gıcırtıyla birbirine sürtündü. Domuzcuk deniz kabuğunu Ralph'in elinden aldı. Haklı bir öfke vardı sesinde. Ben hortlaklara inanmam. Asla inanmam. Jack de ayağa fırlamıştı. Nedeni bilinmez bir kızgınlık içindeydi. Kimin umrunda senin neye inandığın şişko? Deniz kabuğu bende. Kısa süren bir itişip kakışma duyuldu. Büyük şeytan minaresi elden ele geçti. Deniz kabuğunu geri ver bana. Aralarına giren Ralph göğsüne bir yumruk yedi. Deniz kabuğunu birinin elinden kopardı, soluk soluğa oturdu. Fazla lafa ediliyor hortlakların. Gündüz konuşmalıydık bunları. Bilinmedik bir ses yavaşça yükseldi. Belki canavar odur, bir hortlaktır. Sanki bir rüzgar sesi toplantıdakileri sarstı. Ralph sıraya aldırmadan fazla konuşuluyor dedi. Kurallara uymazsanız doğru dürüst toplantı yapamayız. Ralph durakladı. Bu toplantının özenle hazırlanan planı bozulup gitmişti. Ne dememi istiyorsun o halde? Bu toplantıyı böyle geç vakit yapmakla yanılmışım. Onlar için, hortlaklar için bir oylama yapıp barınaklara gideceğiz. Çünkü hepimiz yorgunuz. Hayır. Jack mi o? Bekle bir dakika. Şimdi ben burada hemen söylüyorum hortlaklara inanmadığımı. Ya da inanmadığımı sandığımı. Ama onları düşünmekten de hoşlanmıyorum. Yani şimdi karanlıkta hoşlanmıyorum. Karar vermeliyiz. Hortlak var mı yok mu? Ralph bir saniye deniz kabuğunu havaya kaldırdı. Peki öyleyse. Kararlaştıracağımız şey hortlakların olup olmadığı herhalde. Soruyu sorarken hangi sözcükleri kullanacağını düşündü bir an. Hortlakların olabileceğine kimler inanıyor? Uzun bir sessizlik oldu. Hiç kimse kıpırdamıyor gibiydi. Sonra Ralph gözlerini kısıp karanlığa baktı, elleri gördü. Donuk bir sesle konuştu. Anladım. Dünya, ne olduğu bilinen dünya, yasalara uyan dünya kaymak üzereydi. Eskiden şu vardı, bu vardı ama şimdi gemide gitmişti. Deniz kabuğu Ralph'in elinden kapılıverdi ve domuzcuk tiz bir sesle bağırdı. Ben hortlaklara oy vermedim. Hızla dönüp çevresine bakındı. Bunu aklınızda tutun hepiniz. Domuzcuğun ayağını yere vurduğunu duydular. Neyiz biz? İnsan mı yoksa hayvan mı? Yoksa vahşiler mi? Büyükler ne diyecekler bizler için? Basıp gidiyoruz, domuzlar avlıyoruz, ateş söndürüyoruz. Şimdi de bu. Belalı bir gölge dikildi domuzcuğun karşısında. Kapa çeneni seni gidi şişko sümüklü böcek. Bir ara itişip kakıştılar. Işıldayan büyük şeytan minaresi bir aşağı iniyor, bir yukarı çıkıyordu. Ralph ayağa fırladı. Jack, Jack, deniz kabuğu sende değil, bırak konuşsun. Jack'in yüzü alacakaranlıkta Ralph'e yaklaştı. Kes sesini sen de. Yani ne sanıyorsun kendine? Oraya kurulmuş şunu yap, şunu yapma dersin sağa sola. Ava gitmeyi bilmezsin, şarkı söylemesini bilmezsin.
Ben şefim, seçildim. Seçildinse ne çıkar? Saçma sapan emirler verip duruyorsun. Deniz kabuğu domuzcukta. Tamam, her zaman olduğu gibi domuzcuktan yana çık. Jack. Jack acı bir alayla Ralph'i taklit etti. Jack, Jack. Kurallar diye bağırdı Ralph. Kuralları bozuyorsun. Kimin umrunda? Ralph tüm aklını başına topladı. Kurallardan başka bir şeyimiz yok bizim. Ama Jack avaz avaz bağırıyordu. Kuralların cehenneme kadar yolu var. Biz güçlüyüz. Biz ava gideriz. Eğer bir canavar varsa biz onu avlayıp yakalarız. Çevresini sararız, vururuz, vururuz, vururuz. Jack yabansı bir çığlık atarak solgun kuma atladı. Kayanın üstü dakikasına gürültü, heyecan, konuşmalar, bağırışmalar, kahkahalarla doldu. Çocuklar toplantı yerinden koptular. Hindistan cevizi ağaçlarıyla denizin kıyısı arasında yayıldılar, dağıldılar. Gecenin karanlığında kumsalda görünmez oldular. Ralph yanağının deniz kabuğuna değdiğinin farkına vardı. Deniz kabuğunu domuzcuğun elinden aldı. Domuzcuk, büyükler ne diyecekler bizim için dedi gene. Şunların haline bak. Yalandan yapılan bir avla gerçekten duyulan bir korkunun çılgın kahkahalarla karışık gürültüsü geliyordu kumsaldan. Deniz kabuğunu öttür Ralph. Domuzcuk öyle yakındaki Ralph gözlüğündeki tek camın parıltısını görebiliyordu. Ateş sorunu var, anlamıyorlar mı bunlar? Sert olmalısın şimdi, istediğini yaptır onlara. Ralph bu önermeyi incelercesine dikkatle konuştu. Eğer ben deniz kabuğunu öttürür, onlar da gelmezse o zaman işimiz tamam. Ateşi koruyamayız. Hayvanlara döneriz. Hiçbir zaman kurtulamayız. Eğer öttürmezsen nasıl olsa hayvanlara döneceğiz pek yakında. Ne yaptıklarını görmüyorum ama işitiyorum onları. Dağılan çocuklar kumun üstünde gene bir araya gelmişler, dönen kara bir yığın olmuşlardı. Tek düzen bir sesle şarkı gibi bir şeyler söylüyorlardı. Artık dayanamayan küçükler sendeleye sendeleye uluya uluya kaçıyorlardı. Ralph deniz kabuğunu dudaklarına götürdü, sonra indirdi. Asıl sorun bu, asıl sorun bu. Hortlaklar var mı domuzcuk? Canavarlar var mı? Elbette yok. Neden yok? Çünkü o zaman her şey saçma olurdu. Sokaktaki evler, T V'ler, hiçbir iş yürümezdi. Dans eden tek düzen seslerle şarkı söyleyen çocuklar uzaklaşmışlardı. Çıkarttıkları gürültü sözleri anlaşılmayan düzenli bir uğultuydu artık. Ama ya her şey saçmaysa, yani burada bu adada ya bir şeyler varsa bizi gözetleyen, bekleyen? Ralph sarsılırcasına ürperdi. Domuzcuğa öyle bir sokuldu ki iki çocuk birbirlerine çarpıp korktular. Böyle konuşma artık. Zaten çektiğimiz yeter Ralph. Bundan fazlasına dayanamam ben. Eğer hortlaklar varsa... Ben şef olmaktan vazgeçmeliyim. Dinle onları. Aman Allah'ım, hayır olmaz. Domuzcuk Ralph'in kolunu yakaladı sıkı sıkı. Eğer Jack şef olursa yalnız av yapılır, ateş yakılmaz, ölünceye dek burada kalırız. Domuzcuğun sesi yükseldi, cırtlaklaştı. Kim orada oturan? Ben, Simon.
Amma da yaman kişileriz dedi Ralph. Üç kör fare gibi. Ben vazgeçiyorum. Domuzcuk korku dolu bir fısıltıyla, sen vazgeçersen dedi, bana ne olur sonra? Bir şey olmaz. Jack nefret ediyor benden. Neden bilmiyorum. Eğer canın istediğini yapabilse ama sana dokunamaz, saygısı var sana. Üstelik sen onu dövebilirsin. Ama sen de onu bir güzel dövüyordun daha demin. Domuzcuk yalın konuşuyordu. Deniz kabuğu bendeydi. Söz söylemeye hakkım vardı. Simon karanlıkta kıpırdadı. Şef olmaktan vazgeçme. Sen sus küçük Simon, canavar yok diyemez miydin yani? Domuzcuk ben Jack'ten korkuyorum dedi. Onun için Jack'i iyi biliyorum. Birinden korkunca ondan nefret edersiniz ama boyuna da düşünüp durursunuz onu. Kendi kendinizi aldatırsınız. Aslında kötü değildir dersiniz. Ama onu görünce tıpkı nefes darlığına tutulmuş gibi olursunuz. Soluk alamazsınız. Sana bir şey söyleyeyim mi? O senden de nefret ediyor Ralph. Benden mi? Neden nefret etsin benden? Bilmiyorum, ateş konusunda onu bozdun. Sonra sen şefsin, o değil. Ama o Jack Merridew'dur o. Ben öyle uzun zaman yataklarda yattım ki düşünmeye vakit buldum. İnsanları bilirim ben. Kendimi bilirim. Onu da bilirim. Sana şimdi zarar veremiyor. Ama sen önünden çekilirsen senden sonra gelenin canını yakacak. O da ben olacağım. Domuzcuğun hakkı var Ralph. Bir sen varsın bir de Jack. Sen gene şef kal. Hepimiz bir yanlara sürüklenip gidiyoruz. Her şey berbat oluyor. Biz evlerimizdeyken bir büyük bulunurdu her zaman. Lütfen efendim derdik, lütfen bayan derdik ve öğrenmek istediklerimiz söylenirdi. Ne kadar isterdim. Teyzemin burada olmasını isterdim. Babamın burada. Of, ne işe yarar ki? Ateş sönmemeli. Dans bitmişti. Avcılar barınaklara dönüyordu. Domuzcuk büyükler bilirler dedi. Karanlıktan korkmazlar. Bir araya gelince çay içerler, tartışırlar. O zaman işler yoluna girer. Onlar adayı ateşe vermezlerdi. Kaybetmezlerdi de. Onlar bir gemi yaparlardı. Üç çocuk karanlıkta durdular, boşuna uğraştılar büyüklerin yaşamının görkemini anlatmak için. Onlar kavga etmezler. Benim gözlüğümü kırmazlar. Canavardan söz etmezler. Ralph umutsuzluk içinde, ah dedi, onlardan bize bir haber gelebilse, büyüklerle ilgili bir şey gönderebilseler bize, bir işaret ya da buna benzer bir şey. Karanlıkta tiz bir inilti duyuldu. Kanları dondu, birbirlerine yapıştılar. Ta uzaklardan bu dünyadan gelmeyen bir inilti yükseldi. Sonra telaşlı ve anlaşılmaz mırıltılar duyuldu. Uzun otların arasında yatan ve Harcourt Saint Anthony'de rahibin evinde oturan Percival Wemmy Madison öyle olaylar içinde yaşamaktaydı ki şu sırada adresinin büyüsü bile işine yarayamazdı artık. Altıncı Bölüm. Havadan gelen canavar.
Artık yıldızların aydınlığı vardı ancak. Çocuklar bir hayaletin iniltisini andıran bu sesin nereden geldiğini anladıktan, Percival de sustuktan sonra Ralph ve Simon onu beceriksizce kaldırdılar, barınaklardan birine taşıdılar. Domuzcuk korkmadığını söylemişti ama onların yanından uzaklaşmıyordu gene de. Üç çocuk beraberce öteki barınağa gittiler. Orada gürültüyle hışırdayan kuru yaprakların üstüne uzandılar. Huzursuzluk içinde lagünü aydınlatan yıldızlara baktılar. Küçüklerden birinin öteki barınaklardan bağırdığını duyuyorlardı ara sıra. Bir kez de büyüklerden biri karanlıkta konuştu, sonra uykuya daldılar. Ufukta incecik bir hilal yükseldi. Öyle inceydi ki suya tam yansıdığı zaman bile aydınlık bir iz bırakmıyordu. Gel gelelim gökyüzünde başka ışıklar da vardı o sırada. Bu ışıklar hızla kımıldıyorlar, yanıp sönüyorlar, on mil yükseklerde sürüp giden savaştan en hafif bir ses bile duyulmadan yok oluveriyorlardı. Şimdi çocukların hepsi uyudu. Bunu göremedikleri halde büyüklerin dünyasından bir işaret de verildi adadakilere. Ansızın ışık saçan bir patlama oldu. Parlak bir şey kıvrıla kıvrıla aşağıya doğru süzüldü. Sonra gene karanlık ve yıldızlar. Adanın üstünde bir benek vardı. Bir paraşütün altına asılı, eli kolu boşlukta sallanan, hızla düşen bir insan biçimiydi bu. Çeşitli yüksekliklerin değişen rüzgarları canların istediği yere sürüklüyorlardı bu biçimi. Sonra üç mil yükseklikte sürekli esen bir rüzgar gökyüzüne bir kıvrım çizip paraşütçüyü aşağıya doğru indirdi. Denizdeki mercan kayalıkları ve lagünü çaprazlama aşarak dağa doğru sürükledi onu. Adam düştü ve paraşüt dağın yamacında mavi çiçekler arasında buruş buruş oldu. Ama o yükseklikte de tatlı bir rüzgar olduğu için paraşüt çırpınıp kabardı, sağa sola çarptı, çekiştirildi. Böylece adam ayakları arkada sürünerek dağın doruğuna kaydı. Rüzgar her esişinde paraşütçüyü adım adım mavi çiçeklerin, büyük kayaların, kırmızı taşların arasında yukarıya doğru çekti. Ta ki paraşütçü dağ doruğunun paramparça kayaları üstünde yığılıp kalana kadar. Burada zaman zaman esen rüzgar paraşütün iplerini birbirine doladı, salkım saçak etti. Karma karışık iplerle bağlanan adam miğferli başı dizlerin arasında otura kaldı. Bir esinti olunca ipler geriliyor ve bir rastlantıdan doğan bir çekişle adamın başı kalkıyor, gövdesi doğruluyor, bir şeyler görmek istercesine dağın dik yamacından bakar gibi oluyordu. Sonra esinti azalınca ipler gevşiyor, adam gene öne doğru eğiliyor, başı dizlerin arasına düşüyordu. Böylece yıldızlar gökyüzünde ilerlerken bu adam biçimi dağın doruğunda oturup kaldı. Doğrulup doğrulup öne doğru eğildi hiç durmadan. Sabahın alacakaranlığında dağ yamacının biraz aşağısında bir kayanın yanında gürültüler duyuldu. İki çocuk bir çalı çırpı ve kuru yaprak yığının içinden yuvarlanıp çıktılar. İki belirsiz gölge uykulu uykulu konuşuyorlardı birbirleriyle. Ateşin başında görevli olan ikizlerdi bunlar. Kurallara göre biri uyurken öteki nöbet tutmalıydı. Ne var ki beraber değil tek başına bile bir iş yapmaları gerekince ikizler akıllı davranamazlardı bir türlü.
İşte bu yüzden ikisinin de bütün gece uyanık kalmasının yolu olmadığı için uyumuşlardı. Esneye esneye, gözlerini ovuştura ovuştura, buralarda yürümeye alışık adımlarla işaret ateşinin yakıldığı kara lekeye doğru ilerlediler. Oraya varınca esnemeler kesildi. İkizlerden biri hızla geri koşup çalı çırpı yaprak getirdi. Öteki çömeldi. Sönmüş galiba. Eline verilen değneklerle şuraya buraya karıştırdı. Hayır. Yere yattı, dudaklarını kararmış yere yanaştırdı, hafif hafif üfledi. Kızıl bir ışıkla aydınlanan yüzü görüldü. Sam, ver bize. Kuru odun. Erik eğilip ateş parlayıncaya kadar üfledi. Sam oraya bir parça kuru odun, bir de dal koydu. Parıltı arttı, dal tutuştu. Sam birçok dal daha yığdı ateşin üstüne. Hepsini yakma dedi Erik. Fazla dal koyuyorsun. Isınalım. Ama daha odun getirmeliyiz o zaman. Ben üşüyorum. Ben de. Üstelik karanlık. Peki öyleyse. Erik çömeldi, ateşle uğraşan Sam'e baktı. Sam kuru odunlarla küçük bir çadır yaptı. Ateş iyice yanmıştı. Az kalsın. Öyle bir kızacaktı ki. Veksi'ye dönecekti. Ya öyle. Birkaç saniye ikizler sessizce ateşe baktılar. Sonra Erik sinsi sinsi güldü. Amma da veksileşmişti ha. Şey için. Ateşle domuz için. İyi ki bize çıkışacağına Jack'e çıkıştı. Öyle. Hatırladın mı okuldaki ihtiyar Veksi'yi? Çocuk, sen beni yavaş yavaş deli ediyorsun. İkizler eş gülüşmelerini aralarında paylaştılar. Sonra karanlık ve başka şeyler akıllarına gelince tedirginlik içinde çevrelerine bakındılar. Gözlerini odundan yapılmış çadır içinde yanan ateşe çevirdiler yeniden. Erik alevlerden kurtulmak için çılgınca koşan ama kurtulamayan tesbih böceklerine baktı. Hemen şurada aşağıda dağın daha dik yamacında ilk yaktıkları ateşi düşündü. Şimdi kapkaranlıktı orası. Bunu anımsamak istemediği için başını dağın doruğuna çevirdi. Ateşten yayılan sıcaklık onları tatlı tatlı sarıyordu şimdi. Sam dalları birbirine mümkün olduğu kadar bitiştirerek ateşe atıp oyalandı. Erik ellerini uzattı, ateşe dayanabileceği mesafeyi ayarladı. Ateşin ötelerine baktı iş olsun diye. Yassı gölgeleri hesaplayarak dağınık kayaların gündüzkü biçimlerini saptamaya çalıştı. Tam orada büyük bir kaya vardı. Şurada üç tane taş ve çatlak bir kaya ve onun ötesinde bir boşluk vardı. Tam orada... Sam... Ne var? Bir şey yok. Alevler dalları sarmıştı. Dalların kabuğu kıvranıp dökülüyor, odun çıtırdıyordu. Odundan yapılan çadır çöktü ve dağın doruğunda geniş bir ışık çemberi yayıldı. Sam! Ne var? Sam, Sam! Sam sinirlenerek gözlerini Erik'e çevirdi. Erik'in bakışında öyle bir yorgunluk vardı ki korkunç bir şey gördüğü belliydi. Erik'in baktığı yöne sırtını çevirmiş olan Sam hemen ateşin çevresine emekleye emekleye döndü. Erik'in yanına çömeldi. Onun gördüğü şeye baktı. Birbirine sarılan ikizler kımıldamadan durdular. Hiç kıpırdamayan gözleri oraya diktiler, ağızları açık kaldı.
Ta aşağılarda ormanın ağaçları iç çekti, sonra kükredi. İkizlerin alnındaki saçlar uçuştu. Ateş yandan alevler saçtı. On beş yarda uzaklıkta rüzgarla kabarıp gerilen bezin sesi duyuldu. Çocukların ikisi de bağırmadılar ama birbirlerine daha sıkı sarıldılar ve dudaklarının rengi soldu. Her bir yana savrulan ateş, dağın doruğuna duman, kıvılcımlar ve yanıp sönen ışık dalgaları saçarken, ikizler belki aşağı yukarı on saniye böyle çömelip kaldılar. Sonra korku dolu bir tek beyinleri varmış gibi kayaların üstünde düşe kalka kaçtılar. Ralph düş görmekteydi. Kuru yaprakların arasında uzun süre, ona saatlerce gelmişti bu süre, dönüp durduktan sonra uykuya dalmıştı. Öteki barınaklarda karabasan görenlerin çıkardığı gürültüleri bile duymuyordu artık. Çünkü Ralph nereden geldiyse oraya geri dönmüştü. Bahçe duvarının üstünden midilli atlarına şeker yedirmekteydi. Sonra biri Ralph'in kolunu tutup sarsıyor, çay zamanı geldiğini söylüyordu. Ralph uyan! Yapraklar deniz gibi kükrüyordu. Ralph uyan! Ne oluyor? Gördük, canavarı gördük. Olduğu gibi gördük. Siz kimsiniz, ikizler mi? Canavarı gördük. Gürültü etmeyin domuzcuk. Yapraklar hala kükremekteydi. Domuzcuk Ralph'e çarptı. Barınağın girişinde uzunluğuna bir delik vardı. Ralph solgunlaşan yıldızların aydınlattığı bu deliğe doğru koşmaya hazırlanırken ikizlerden biri onu yakaladı. Dışarı çıkamazsın, korkunç. Domuzcuk, mızraklar nerede? Duyuyorum. Gürültü etme öyleyse, kıpırdama. Orada yatıp ara sıra uzun uzun susan ikizlerin fısıldadıklarını önce kuşkuyla sonra büyük bir korku içinde dinlediler. Karanlık pençelerle, ne oldukları bilinmez varlıkların dehşetiyle, tehditlerle doldu çok geçmeden. Bitmez tükenmez bir şafak yıldızları söndürdü. Sonunda kül rengi dertli bir aydınlık barınağa sızmaya başladı. Barınağın dışındaki dünya hala aklın alamayacağı kadar tehlikeli olduğu halde çocuklar kıpırdamaya başladılar. Karanlığın çıkılmaz dehlizlerinde uzak yerler ve yakın yerler belirmeye başladı. Gökyüzünde ta yükseklerde küçük bulutlar renklenip ısınır gibi oldu. Tek bir deniz kuşu boğuk bir çığlık atarak yukarılara doğru kanat çırptı. Bu boğuk çığlık yankılandı. Bilinmeyen bir yaratık ormanda acı acı bağırdı. Sonra ufka yakın bulutlar pembe çizgilerle ışıldamaya başladı ve Hindistan cevizi ağaçlarının tüy gibi tepeleri yeşil bir renk aldı. Ralph barınağın girişinde diz çöktü, gözlerini kısıp dikkatle baktı çevresine. Sam ile Eric, onları toplantıya çağırın. Sessizce, hadi gidin. Birbirine titreyerek sarılan ikizler birkaç adım atıp bitişik barınağa gidecek kadar yüreklendiler. Korkunç haberi verdiler çocuklara. Ralph ayağa kalktı, korkudan sırtı diken diken olduğu halde vakarını bozmadan büyük kayaya yürüdü. Domuzcuk ile Simon arkasındaydı. Öteki çocuklar kendilerini gizlercesine usulcacık peşlerinden geliyordu. Ralph cilalanmış gibi parlayan kütüğün üstünde duran büyük şeytan minaresini aldı, ağzına götürdü. Sonra durakladı ve üfleyeceğini havaya kaldırdı. Çocuklara gösterdi, hepsi anladı.
Ufuk çizgisinin altından bir yelpaze gibi ilkin yukarıya doğru yayılan güneş ışınları şimdi alçaldı, göz düzeyine geldi. Ralph onları sağdan aydınlatan, gittikçe büyüyen ve kendisine konuşmak gücünü veren altın dilimine baktı bir saniye. Önünde halkalanan çocuklar av mızraklarını dimdik tutuyorlardı. Ralph deniz kabuğunu yakında duran ikizlerden Eric'e verdi. Canavarı kendi gözlerimizle gördük. Hayır, uyumuyorduk. Sam olup bitenleri anlatmaya devam etti. İkizlerin aslında bir tek varlık oldukları artık kabul edildiği için deniz kabuğunu biri tutunca ötekinin de konuşması bir gelenek haline almıştı. Canavarın üstü kürk gibiydi. Başının arkasında kımıldayan bir şey vardı. Kanatlar. Canavar da kımıldıyordu. Korkunç bir şeydi. Neredeyse oturur gibi yaptı. Ateş alev alev yanıyordu. Yeniden tutuşturmuştuk ateşi. Bir yığın değnek koymuştuk. Gözleri vardı. Dişleri, pençeleri. Olanca gücümüzle koştuk. Oraya buraya çarptık. Canavar da peşimizden geldi. Bana neredeyse dokundu. Ralph korku içinde elini Eric'in yüzüne uzattı. Çalılar Eric'in yüzünü fena sıyırmıştı. Bu nasıl oldu? Eric eliyle yüzünü yokladı. Yüzüm pürüzlü gibi. Acaba kanıyor mu? Çocuklar dehşet içinde bir adım gerilediler. Hala esnemekte olan Johnny bağıra çağıra ağlamaya başladı. Will yüzüne bir tokat indirince gözyaşları Johnny'yi boğar gibi oldu. Bu pırıl pırıl sabah tehditlerle doluydu. Çocuklardan oluşan halkanın biçimi değişti. Çocuklar kayanın ortasında kalacakları yerde yan yana sıralandılar. Ucu sivrilmiş sopalardan yapılan mızrakları önlerinde bir çeşit parmaklık haline aldı. Jack çocukların gene ortada toplanmalarını istedi. Gerçek bir av olacak bu. Kim geliyor benimle? Ralph sinirli sinirli kıpırdandı. Bu mızraklar tahtadan yapılmıştır, aptallık etme. Jack Ralph'ı hor görürcesine sırıttı. Korkuyor musun? Elbette korkuyorum. Kim korkmaz ki? Ralph anlattıklarını yalanlamaları özlemi içinde ama umutsuzca ikizlere döndü. Herhalde şaka değildi söyledikleriniz. İkizler bu soruyu öyle candan yanıtladılar ki kimsenin bir kuşkusu kalmadı. Domuzcuk deniz kabuğunu aldı. Acaba yani acaba burada kalamaz mıyız? Canavar yanımıza gelmez belki de. Ralph onları gözetleyen bir yaratığın var olduğunu hissetmeseydi avaz avaz bağırabilirdi domuzcuğa. Burada kalmak ha? Adanın bu köşesine sıkıştırılmak, hep tetikte olmak. Peki nasıl besleneceğiz o zaman? Ateş ne olacak? Jack'in içi içine sığmıyordu. Harekete geçelim, boşuna vakit harcıyoruz. Hayır, boşuna değil, küçükler ne olacak? Cehenneme kadar yolları var küçüklerin. Birinin onlara göz kulak olması gerek. Bugüne kadar hiç kimse göz kulak olmadı onlara. O zaman gereği yoktu ama şimdi var. Domuzcuk bakacak onlara. Güzel, domuzcuğu tehlikeden koru. Aklını başına topla. Domuzcuk ne yapabilir ki tek gözle? Çocuklar merakla bir Ralph'e bir Jack'e bakıp duruyorlardı. Bir şey daha var. Bu her zamanki gibi bir av olamaz. Çünkü canavar iz bırakmıyor. İz bıraksaydı görürdünüz. Ne bileyim, belki canavar ağaçtan ağaca atlıyordur. Hani şey gibi, adı neydi onun? Çocuklar başlarını salladılar. Bu yüzden düşünmek zorundayız. Domuzcuk kırık gözlüğünü eline aldı, kalan tek camı temizledi. Biz ne olacağız Ralph?
Deniz kabuğu sende değil, al. Yani biz ne olacağız demek istiyorum. Ya hepiniz yokken canavar buraya gelirse? Ben doğru dürüst göremiyorum. Eğer korkarsam... Jack domuzcuğu hor görürcesine sözünü kesti. Sen hep korkaksın. Deniz kabuğu bende. Deniz kabuğu, deniz kabuğu diye bağırdı Jack. Artık nemize gerek deniz kabuğu. Bundan böyle kimin sözü geçer biliyoruz. Simon'un konuşması ya da Bill'in ya da Walter'ın konuşmaları ne işe yaradı? Çenelerini kapayıp oturmalarının zamanı geldiğini artık anlamalı bazı kişiler. Karar vermeyi bizlere bırakmalı artık. Ralph bu söylevi duymazlıktan gelemezdi. Yüzü kıpkırmızı kesildi. Deniz kabuğu sende değil dedi, otur yerine. Jack'in yüzü öylesine sarardı ki çilleri kahverengi benekler gibi açık seçik görüldü. Dudaklarını diliyle ıslatıp ayakta kaldı. Avcıları ilgilendiren bir iş bu. Çocuklar yoğun bir dikkatle bakıyorlardı. Tartışmaya tatsız bir biçimde katıldığını hisseden domuzcuk büyük şeytan minaresini Ralph'in dizlerine doğru kaydırıp yerine oturdu. Domuzcuk soluğunu tuttu. Sayfa yüz yirmi ikide bırakıyoruz.